Şimdi Kur'an'da nazar ayeti var mıdır kardeşim diye böyle bir gündemi var Müslümanların. İnsanlar kendi aralarındaki işlemlerini e, gereken hassasiyeti göstermeden, gereken e, önemi ilgili işe ayırmadan, usulünü, yolunu, yöntemini, metodunu, yordamını e, tam manasıyla kavramadan herhangi bir işe giriştikleri için e, sonra tedbirsizlikten, önlemsizlikten kaynaklı bir sıkıntıyla karşılaşınca da e, bunu işte sorumluluğu kendi üzerinden atmak için böyle bir nazar diye bir şeye meseleyi havale edince zaten sorgulama dışına itiliyor mesele. Şimdi adam gözüyle baktı devirdi diyor filan. Yani gözüyle baktı evini yaktı. Bizim oralarda çok anlatılır bu memlekette, Trabzon'da, Rize'de filan. Ee, ben çok duymuşumdur yani. İşte inek çok süt veriyordu. Geldi biri baktı artık ineğin sütü kesildi. Yok inek öyle güzel otluyordu. Biri geldi baktı devirdi. Ya kardeşim bu doğrudan mala zarar veriyor. Hatta insanı düşürüyor. Bu doğrudan cinayete teşebbüs. Bu doğrudan bir mala zarar vermenin e, teşebbüs halidir. O zaman şikayet et. O zaman hukuken bunun karşılığını arayalım. O adam o zaman suçludur. Kaldı ki bir adamın böyle hani istemeden böyle bir şey yapıyorsa e, bu iş onun yaptığı işte değildir. Kendiliğinden oluyor demektir. O zaman kimseyi suçlamaya gerek yok. Yok bunu iradesiyle yapıyorsa o zaman suçludur. Hesabını sormak lazım. Verdiği zararı ondan tazmin etmek lazım. Bunun hukukta karşılığını oluşturmak lazım vesaire. Ya değil mi? Yani bir sürü iş var şimdi işin içerisinde. Bu nazardan öyle oldu. Bunun gözü orayı yıkar, burayı devirir filan gibi böyle insanları e, hani peşinen onlara da haksızlık yani. Belli insanlara yok bilmem göz rengi şöyle olanın işte baktığını deviriyor filan gibi. Yani böyle şeylerle e, yani sorumluluklarımızı, önlem alma görevimizi e, elimizin tersiyle itme anlamına gelebilecek yaklaşımlara daha mesafeli durmamız lazım. Efendim İslam kültüründe var mı? Var İslam kültüründe. İşte bu nazarla alakalı ama bir takım sözleri de maksadını aşarak söylüyorlar. İşte nazara inanmayanın işte dini yoktur gibi filan böyle bir şey asla ve asla doğru değil. Böyle ne, ne demek yani e, dinle alakalı dinin esaslarından biri değil bu. E, bunu böyle bir iman, itikat konusu gibi sunmanın bir alemi yok. Efendim bu ayeti var. Ha, işte benim aslında söylemek istediğim bu. Bunun ayeti yok. Böyle bir ayet yok. Nazar ayeti diye söylenen Kalem suresinin son iki ayetinin inanın nazarla uzaktan yakından alakası yok. İşte bunu böyle levhalara yazdırıp satıp eve, arabaya, şuraya, buraya asmanın sonra o Nuska boyutundaki kağıtlara yazıp bunlarla işte tuvalete gidilir mi gidilmez mi, işte bu belden aşağıya düşürülür mü düşür, düşürülmez mi gibi sorularla insanın zihnini meşgul edip adamın kafasını tırlattırmanın bir alemi yok. E, ayeti kerime o tür meselelerde dua edersiniz eğer bir sıkıntınız varsa. Böyle kontrol edilemez korkunuz varsa psikiyatriye gideceksiniz kardeşim. Psikolog desteği alacaksınız. Şifayı da Rabbimden isteyeceksiniz. Öyle bir ayet yazılmayla Kalem suresinin son iki ayetiyle hiç, ama bakın bütün samimiyetimle söylüyorum. Konunun Kalem suresi son iki ayetle uzaktan yakından ilgisi yoktur. O ayetlerde Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah ve en yekâdüllezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim. O kafirler neredeyse bakışlarıyla seni devireceklerdi. Niye? Lemma semi'u zikre. O zikri duydukları zaman. Zikir dediği Kur'an-ı Kerim. Kur'an'ı duydukları zaman Kur'an'a olan düşmanlıklarından dolayı, öfkelerinden, kızgınlıklarından dolayı hani böyle pis bakış atmak derler. Yani böyle bakışıyla insanı rahatsız eden tipler vardır. Öyle bir öfkeyle bir bakışı anlatıyor. Burada mesele inançla alakalı bir farktır. Birinin öbürünün sahip olup da keşke bende olsaydı dediği bir şey değil bu. Bir öfke, bir düşmanlık. Hatta ayetin sonunda diyor ki ve yekulune innehu lemecnunun. Diyorlar ki o mecnunun tekidir. Siz hiç herhangi bir deliye keşke o delilik bende olsaydı dediğiniz oldu mu? Yani böyle deliye gıpta eden, keşke ben de deli olsaydım diyen kimse var mı? Kim aklını bu anlamda zait görür, gereksiz görür de bu tür çıkışlara girer? Böyle bir şey söz konusu değil. Kalem suresi son iki ayet Mekkeli müşriklerin vahye olan düşmanlıklarını ve peygamberimize mecnunluk nitelendirmelerini dile getirdikleri bir ifadedir. Onların dile getirdiği ve düşmanlıklarını ortaya koydukları vahyin aslında ve ma huve illa zikrun lil alemin, o bütünüyle alemler için gerçeği hatırlatan bir metindir beyanıyla Cenab-ı Hak kitabına ve onu tebliğ eden peygamberine sahip çıkmaktadır. Konunun nazarla filan uzaktan yakından ilgisi yoktur.